Arkadaşlar bu kuşları tekrardan görmenizi istiyorum. Şu kuş hazır bir kuş. Eşi ala dişi hazır bir kuş. Gök e, darpa şu o değil arkadaşlar. Şu arkadaki gök darpaça tam hazır uçan bir kuş. E, beyazlar arkadaşlar yakından çekeyim. Kuşlar çok güzel. Yani bu videoda nasıl çıkıyor bilmiyorum ama gerçekte mesela şu kuşları bir gerçekte görmenizi isterim yani. Şöyle paçaları kendileri. Bir de çok kalabalık bir kümesten geldi kuşlar. Ve Arap dişi bak yumurta almış. Hazır bir kuş arkadaşlar. Çok hazır, tam hazır bir kuş. Onun dışında dumanlı dişi uçacak bir kuş. Şöyle şu arkadaşlar şu beyaz dişe baksanız yani gerçekten orada nasıl gözüküyor ama şu kuş yeriyle tarih yani. Gerçek Erzurum beyazı bu kuşlar. Yani öyle yani piyasadaki bile Erzurum beyazlarına benzemez. Bunlar gerçek. Bu kuşlar yıllardır bakan abimizin kuşları sağ olsun Kadir abim sahiplendirdi. Buradan şu bal rengi erkek süper bir kuş. Yani havada uçuyor, daha sıkmamış kendisini, içeride ferah vermiyor ama güzel bir kuş. Ee, boz dişi hazır bir kuş. Dediğim gibi arkadaşlar burada şu dişi bak dumanlı dişi ve eşi tam hazır. Arap dişi tam hazır. Ee, boz dişi tam hazır. Ayna kuyruk tam hazır. Kara sineklilerin ikisi de tam hazır ve beyazların da üçü hazır arkadaşlar. Şöyle kuşları tekrardan bir görmenizi istedim. E şöyle bakın. Kuşlar zaten arkadaşlar dediğim gibi hem çok kalabalık bir kümesten geldiler hem de ben bunlar bak burada benim yerim geniş. Şöyle göstereyim. E ben kuşları buraya saldım. Yani yer geniş, biraz perdahlarını azalttılar, gevşediler. Bir de banyo suyu vardı kuşlar önünde daha bugüne kadar. Bir de her yere yumurtlamışlar dişi. Özellikle mesela dişileri daha fazla hazırdı kuşların. Burada göstereyim mesela. Oraya bak bir dişi yumurtlamış. Arkasına diğer dişi yumurtlamış. Şöyle çekeyim. E, ondan sonra abime söyleyeyim. Şurada bir dişi yumurtlamış. Şurada bir dişi yumurtlamış. üç tane yumurta da ben zaten attım. Mustafa abi biliyor. Göstermiştim ona. Ya diyorum ya arkadaşlar bu kuşlar zaten ben yine canlı yayında da size şey yaparım. Yani kuşlar hazır bir kuşlar. Bu hazır eklemimiz hazır. Diğerleri arkadaşlar genç kuşlar var içinde. Burada genç olmayıp yani damızlık olacak kuş sadece şu baba kuş. Zaten dumanların en büyük babaları bu. Buna da kanadı kesti. Kaybetmek için kesmişler. Alın değerlerini arkadaşlar. Bu, bu kuşu vallahi zorladı. Şöyle paçayı maçayı bir görün kuştaki bak. Aynı oğlu burada mesela aynı şekilde. E, bozlar zaten dedik dişi hazır, erkeği damızlık bir kuş. E, ala dişi e, ala dişi arkadaşlar zaten hazır demiştik. Şöyle kuşlar bu şekilde.